Yeni ofisin yeni kadrajından hepinize selamlar, saygılar. 2016'dan beri YouTube'da olan birisi olarak, ki 2015'in sonları diyebiliriz, çok fazla alışveriş yaptım ve bu yaptığım alışverişler içerisinden 10 tane ürün seçtim. Aldığım en iyi 5 ve en kötü 5 ürünü göstereceğim. Bu videoda göstereceklerim güncel olarak elimde kalanlar. Kimisi çöpe gitti, kimisi kırıldı, bozuldu, kimisi bir şey oldu. O yüzden en iyi 5 tanesi veya en kötü 5 tanesi diyebilir miyim? Biraz şüpheli ama iyi ve kötü bulduğum ürünleri size göstereceğim. Bir iyi bir kötü olarak başlayalım. Burada severek kullandığım bir powerbank var. En büyük özelliği dahili kablosu var. Bendeki iPhone uyumlu modeli, bunun Type-C versiyonu da var. Bence daha da iyi özelliği portları, çünkü hem Type-C ile hem de Lightning kablosuyla şarj edilebiliyor. Yanında sadece bir kablo taşıyarak bunu şarj edebilirim. Benim şu zamana kadar aldığım ve beni memnun eden en iyi ürünlerden birisi diyebilirim bu powerbank için. Görevini hakkıyla yerine getiriyor. Ufacık bir ekranımız var. Kalan şarjı gösteriyor. 15 Watt kısmen hızlı şarj edebilen bir powerbank. 10.000 mAh ve boyutları gayet güzel. Aldığım en iyi ürünlerden birisi diyebilirim bunun için. Ufak bilgilendirme için ara veriyorum çünkü yeni bir haber var. Yemek Sepeti'nin online market alışverişlerinde kullanılan Yemek Sepeti'nin Banabi kısmı yenileniyor ve yeni adı Yemek Sepeti Market oluyor. Yemek Sepeti Market'te tek tıkla yüzlerce ürünü evinize sipariş edebiliyorsunuz. Ve ürün yelpazesi bayağı bir geniş. Hatta normal marketlerde bulamayacağınız ürünleri bile Yemek Sepeti Market'te bulabilirsiniz. Yenilenen arayüzle beraber yeni kampanya ve fırsatlar var. Denemediyseniz denemenizi özellikle tavsiye ederim. Ben indirimli alışveriş yapmayı seven birisi olarak bu bilgiyi size aktarırken heyecanlı olabiliyorum. Çünkü aktif bir şekilde Yemek Sepeti kullanıcısıyım ve dolaylı olarak bu yenilenme benim de işime geliyor. Zaten bir süre önce Yemek Sepeti'nin arayüzü yenilenmişti. Gayet kullanışlı ve modern olmuştu. Artık Yemek Sepeti Banabi'nin de yeni adı Yemek Sepeti Market olunca büyük sayılabilecek yeniliklerle piyasadaki rekabeti arttırıyorlar. Siz de fırsatları kaçırmamanız için Yemek Sepeti Market'i denemenizi tavsiye ederim. Hala bazı cihazlarda Yemek Sepeti Banabi olarak görünüyor. Bu ay sonuna kadar tüm cihazlarda Yemek Sepeti Market olarak güncellenecektir. Bu videoyu destekledikleri için Yemek Sepeti'ne teşekkür ederim ve videoya devam edelim. Sıra geldi kötü ürüne. Buradaki aksiyon kamerası ve hayatımda aldığım en kötü ürünlerden birisi olabilir bu yani. Bu kamera yanında bir ton aksesuarıyla beraber 89 liraya almıştım. Bu kadar mı kötü çeker bir ürün ya? Tamam, başlatıyorum videoyu. Evet, sanırım şu anda çekiyor. Selam herkese. Şu anda stüdyo ışıklarının altındayım ve görüntü bu şekilde arkadaşlar. Eğer 90 liraya bir kamera alacaksanız haberiniz olsun. Alabileceğiniz maksimum görüntü bu. Ha, <laughs> bu da kameram. Şimdi bir de Hero 9'u başlatalım bakalım. Şu anda her iki kamerada kayıtta arkadaşlar. <laughs> Görüyorsunuz bu şeklini. Kıyaslanabilecek kameralar değiller, şunu unutmayın. Kanka 89 lira vermişsin yani, daha fazla ne bekliyorsun? Haklısınız, ne diyeyim yani, diyecek bir şey yok. Bir sonraki iyiden devam edersek bunu şans eseri aldım ve bu kulaklığın videosu efsane izlendi. 70 küsür liraya almıştım. Aldığım zamanda bile bu fiyatta böyle bu kalitede bir ürün yoktu. Kutusunun açılışı bile güzel hazırlanmış. Kaliteli bir kulaklık işte, açıyorsun burada silme bezi çıkıyor.
Taşıma çantası çıkıyor filan. Yani fiyatına göre muazzam iyi ama stok sorunu vardı ve hemen ürünün stokları bittiği için bir daha Türkiye'de göremedik bunu. Beats replikası bir kulaklık. Şöyle yakından göstereyim. Logosunu bile metalin üzerine basmışlar. Aynı orijinalindeki gibi. Bağlantı noktalarını açıp bakıyoruz. Full metal. Çakmalarında plastik olan şey metal. Kafana takıyorsun. Hissiyat çok iyi. Bu kulaklık bu özellikleriyle bir de kablosuz olsaydı var ya, işte o zaman efsane olurdu çünkü spor yaparken güzel gidiyor ve sporda da kablo duruma göre rahatsız edebilir. Oy. <laughs> Çok iyi oğlum. Bu kulaklığı her denedim aynı tepkiyi veriyorum ben, değil mi? Size özel setup hazırlıyorum şu an. Hazır mısınız? Bu basları duyabilmeniz için gerçekten bir subwoofer'a veya güzel bir kulaklığa ihtiyacınız var.
An alligator in the back. Paint wetter than melted ice. Rallying hockey strikes. Worldwide.
Bayağı iyi. Güzel alt frekansları çok iyi veriyor bu kulaklık. Gelelim bir sonraki kötümüze. Burada Leopard marka bir matkap var. Bu matkabın da bayağı bir ekmeğini yedim. 450 bin civarı izlendi. Bunu da birçoğunuz görmüşsünüzdür. Bunu da özellikle en kötüler kısmına eklemek istedim. Çünkü çok kötü. O zamanın parasıyla 200 liraya almıştım. Şu an güncel fiyatı nedir hiç bilmiyorum. Fakat bu matkabın özelliği şu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi çalışıyor ama elimle bile tutabiliyorum bu matkabı. Bakın şimdi, hazır mısınız? Şu an parmağım tetikte. Matkabın gücü yetmediği için kendini kesiyor. Bunu birinci tork kademesine alsam bu sefer güçleniyor. Fakat yine tutabiliyorum. Evet, elimi biraz acıtıyor ama yine de tutabiliyorum. Yine kesti kendisini bak, şu an elim tetikte. Görmüş olduğunuz gibi. Ve bence bunun iyi yanı yanında bu kadar aksesuar gelmesi. Ama almayı düşünüyorsanız bu tarz çakmaları, zaten bunu kamu spotunu yapmıştım daha önce. Almayın. Gerçekten olur olmadık yerde başınıza iş açabiliyor. Bir vidayı sıkmanız gerek, sıkamıyorsunuz. Acil bir şey olması gerek, yapamıyorsunuz ve kötü bir şey yarı yolda bırakması. O yüzden bunu en kötüler listesine ekledim. 3 deyince matkaplara basacağız ve hangisi daha hızlı sıkıyor onu göreceğiz. 3 deyince başlıyoruz. 1, 2, 3. Hadi bakayım.
Girmiyor.
Hadi sık. Dönmüyor mu?
Dönmüyor.
Gücü yetmiyor. <laughs> En iyilerden devam edersek burada minicik bir ürün var. Bunu şans eseri aldım. Komple alüminyum gövdeye sahip. Çok minik ve bu kadar küçük olmasına rağmen güzel bir sesi var. Şarjı da keza ona göre iyi gidiyor, boyutuna göre. Şu anda son sesi aldım.
Yazık oldu yanımdaki haline be. Birkaç yalan bitirdim minvaline sen.
Şu an iPhone'dan çalıyor.
Yazık oldu yanımdaki haline be. Birkaç yalan bitirdim
İkisi de son sesle, aradaki farkı görüyorsunuz.
minvalilerimin sahibi.
Ve o kadar küçük ki çantanıza, cebinize, arka cebinize, her yerinize atabilip gidebileceğiniz bir ürün. Dışarıda müzik dinlerken Çok işe yarıyor. Ben bunu şans eseri aldım. İsmi, modeli, kendisi nedir hiçbir fikrim yok. Gizemli kutu almıştım AliExpress'ten. Onun da videosunu kanalımda bulabilirsiniz. Şansa çıktı ve gerçekten aldığım en iyi ürünlerden birisi olabilir. Çünkü boyutuna göre çok iyi sesi var. Bayağı memnun kaldığımı söyleyebilirim bu üründen. Fiyatı da ucuz muhtemelen. Çünkü ben komple kutuyu zaten 300 liraya mı ne almıştım. Bir kötüden devam edelim. Ben bunu sadece şu an aksesuar olarak kullanıyorum. Ve o yüzden en kötüler listesine dahil ettim. Bu ürünün de YouTube videosunu çekmiştim. Evet, ismi X6 olarak geçiyor. <laughs> JBL bağlantı sesi ne alaka? Çok saçma. Phantom çakması niye JBL bağlantı sesi çıkartıyorsun? Burada ses yok, sadece burada var. Sadece bir tarafından ses çıkıyor. Buradan ses çıkmıyor.
Yo, Fable, start the shit out, man.
Kullanım kılavuzunu okudum. Radyo falan da varmış bunda. Mesela buna iki kere basınca lan babamı arıyor. <laughs> 1 2 3. Basılı tutacağız.
FM mode. Bluetooth mode.
Aynen. Derseniz ki benim dekoratif bir hoparlöre ihtiyacım var ama çöp gibi ses çıkaracak. Bluetooth'u, amfisi, hoparlörü, sürücüsü baya kötü olacak ama sadece güzel görünecek derseniz 180 liraya alınır. Fakat 180 TL'ye bu alınır mı? Alınmaz. Ve çöpe attığım güzel bir para olabilir bu. Çünkü açılmadığından anladığınız gibi şarjı yok çünkü kullanmıyorum çünkü sadece dekoratif. Sadece YouTube videosunu denemek için almıştım ve gerçekten kötü çıktı. Bir sonraki kötü ürünümüz benim üzerinden baya ekmek yediğim bir ürün. Glock 17. Bunun videosunu baya bir zaman önce çekmiştim ve çok iyi izlendi. Baya iyi izlendi. Şöyle yakından göstereyim. Bu çok kötü bir ürün. AliExpress'te gerçekten bunu çok güzel fotoğraflarla pazarlamışlar ve hiç umduğum gibi çıkmamıştı. Maymuncuk koyuyorsun ağzından düşürüyor. Boncuk mermi koyuyorsun ağzından düşürüyor. Güzel görünüyor mu desen güzel görünmüyor. Hani böyle gerçekten oyuncak gibi görünüyor. Gerçekçi durmuyor hiç. Yaptığı tek şey bu. Eski bildiğimiz oyuncak tabanca. Boncuk tabancanın 3-5 katı fazla para vermiştim. Ve aldığım en kötü ürünler listesine bunu koyabilirim. Ağzından düşürdü. Ağzından düşüyor bu. Bu ne? Muhtemelen bunun çok sağlam parasını çıkartmışımdır ben o videodan. İyiden devam edersek. Benim YouTube videosunu çekmediğim fakat 2017 yılında satın almış olduğum Xiaomi'nin bir ürünü var. Ve gerçekten ama gerçekten bu zamana kadar internetten almış olduğum en iyi ürünler listesinde ilk 3'e girebilecek derecede güzel bir ürün. Altı üstü bir gece lambası, neyi güzel demeyin. Bu gece lambası dokunmatik. Üzerinden dokunarak ışığını arttırıp azaltabiliyorsunuz. Bu gece lambası RGB, farklı renklere ayarlayabiliyorsunuz. Bu gece lambası akıllı, telefon üzerinden %100 kumanda edebiliyorsunuz. Mesela yeşil, mavi, turuncu her türlü rengi ayarlayabiliyorsunuz. Ama benim için can alıcı özelliği beyazın çok güzel çalışması. Uyumadan önce soğuk beyaz tonlarını tutuyorum. Uyumaya yakın sıcak beyaz tonlarını tutuyorum. Gözümü çok rahatlatıyor. Ve uyumadan önce şunu yapıyorum. En kısık modunu alıyorum. Aşırı güzel bir ürün ya. Yani gerçekten internetten almış olduğum en iyi ürün diyebilirim. Akıllı olduğu için de bir sürü özelliği var. Xiaomi'nin gate'leriyle çalışabiliyor. Evinize akıllı sistem kurduğunuz zaman bunu bağlayabiliyorsunuz. Ayrıca zamanlamaları var. Mesela sen 7 alarm kurdun ve karanlıkta uyanmak istemiyorsun. 6'yı 59 geçeye emir veriyorsun. Kendini %100 ışık gücünde Beyaz renginde aç diye kendini o süre geldiği zaman beyaz renginde açıyor. Alarm çaldığında bir bakıyorsun ışıklar açık. Akıllı ev ürünlerinin gücü. Çok severek kullandığım için bunu bu listeye dahil etmek istedim. Hala da eve götürüp takacağım prize, yani ofise getirdim şu an. En kötülerden devam edersek burada daha geçen gün videosunu çekmiş olduğum ve size bilgilendirme yapmak istediğim bir ürün var. Blitzwolf'un 1000 liranın üstüne satılan kablosuz hoparlörü. Aşırı ağır, aşırı güçlü sesi olan, aşırı kaliteli bir ürün. Nasıl en kötü listesine koyabilirim ki bu ürünü diyecek olursanız güç tuşuna bastığınız zaman anlayacaksınız. Gitti. Açılmıyor. Bu ürün su geçirmez diye satılıyordu. İnceleme videosunda yaptığım su testinin sabahında ürün çalışmamaya başladı. Ve ben dedim ki bunu en kötüler listesine koymalıyım. Çok su doldurdum, çok sıcak.
Criteria compared to your career just isn't.
Oo, çok güzel efekt. <laughs> Şu an eğleniyorum. Evet, gerçekten malzeme olarak çok kaliteli. Evet, gerçekten dışarıdan çok sağlam duruyor. Evet, gerçekten çok ağır, çok oturaklı, güzel bir ürün. Sesi güzel bir ürün. Su geçirmez diye satılan hoparlör su geçirdi ve çalışmıyor. O yüzden en kötü listesine ekleyebilirim bu ürünü. Üzerine çok fazla yorum yapmayacağım. Diyeceklerimi dedim. Benim yollamam bu kadar. En iyilerin sonuna Çin'den aldığım çakma AirPods Pro'yu ve orijinal AirPods Pro'yu getirdim. Kapaklarını açtığımda bile birinin şarjı bitmiş. İçerisindeki yazılardan tut dış görünüşe kadar birebir aynı. AirPods Pro'nun çakmasını ev işleriyle uğraşırken kulağıma takıp müzik dinleme veyahut da bir arkadaşımla görüşme sonrası orijinalini almaya karar verdim. Ve hala orijinalini kullanıyorum. Muazzam iyi. Gürültü engelleme modu olsun, şeffaf modu olsun. Şeffaf modunda kulaklık resmen kulağımda yokmuş gibi etrafı duyabiliyorum. Gürültü engelleme modunda sanki kulaklarım sağır olmuş gibi etraftaki gürültüyü kesebiliyor. Yani çok severek kullanıyorum bu ürünü. O yüzden koydum. Aldığım en iyi ürünlerden diyebilirim. Yani Apple ekosistemindeki en iyi ürün Apple Watch'tan çok daha iyi bir ürün bence. Bir baştan sonuna gelelim. Bu zamana kadar aldığım 5 tane iyi ve 5 tane kötü ürünün derlemesini ve incelemesini yaptık. Hoşçakalın.